Galatasaray'dan Sofyan Amrabat bombası. Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk'un özellikle merkez orta saha için oyuncu talebinin ardından gündeme Sofyan Amrabat geldi. Gelecek sezon orta sahada Lucas Torreira'nın yanına çalışkan bir partner arayan Galatasaray rotayı yeniden Sofyan Amrabat'a çevirdi. Manchester United, Fiorentina'dan kiraladığı Amrabat'ın satın alma opsiyonunu kullanmamaya karar verince kolları sıvayan Cimbom yıldız futbolcunun menajeriyle temasa geçti. Cimbom sezon başında çok istediği ancak son anda Manchester United'a kaptırdığı faslı ön libero için yeniden düğmeye bastı. Galatasaray yirmi yedi yaşındaki Amrabat'ın transfer teklifine sıcak bakması üzerine Fiorentina ile masaya oturmak için hazırlıklara başladı. Daha önce sarı kırmızılı kulüpte forma giyen Nordin Amrabat'ın kardeşi olan Sofyan Amrabat, Manchester United'da yirmi sekiz maçta gol veya asist katkısı sağlayamadı. Victor Nelsson'a West Ham United kancası. Galatasaray'a Victor Nelsson için İngiltere'den yeni bir teklif var. Daha önce Tottenham ve Nottingham Forest tarafından teklifler alan Danimarkalı yıldız stoper için West Ham United'da devreye girdi. Nelsson'u İngiltere'nin dışında İspanya ve İtalya'dan da önemli takımlar takip ediyor. Premier Lig temsilcisi West Ham United, yirmi beş yaşındaki yıldız savunmacının bonservisini almak için on beş milyon euroyu gözden çıkardı. Galatasaray, Victor Nelsson'u iki bin yirmi bir yazında Danimarka temsilcisi Kopenhag'dan yedi milyon euro karşılığında kadrosuna katmıştı. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olan Nelsson için Galatasaray'ın beklentisi ise bonuslarla birlikte yirmi milyon euro. Galatasaray'a yeni Sacha Boey. Aurier'in ayrılığı sonrası sağ bek bölgesini güçlendirecek olan Aslan aradığı ismi Fransa'da buldu. Galatasaray'da daha önce de gündeme gelen Lorenz Assignon'la yeniden temas kuruldu. Devre arasında Rennes'den Burnley'e kiralanan genç yıldız için Fransız ekibine sekiz milyon euro önerilecek. Premier Lig'de on dört maçta forma giyen ve bir gol iki asistlik performans sergileyen Assignon'u Okan Buruk özellikle istiyor. Galatasaray Sacha Boey'u devre arasında Bayern Münih'e sattıktan sonra transfer ettiği Sergio Aurier'den gerekli katkıyı alamadı. iki bin yirmi bir yılında Bastia'da forma giyerken üç yüz bin euro piyasa değeri olan Assignon'un şimdiki piyasa değeri ise tam on milyon euro.
Galatasaray'a yeni Haaland. Barış Alper Yılmaz, Victor Nelsson, Sacha Boey ve Kerem Aktürkoğlu gibi genç yıldız adaylarını scout ederek önemli kazanımlar elde eden Galatasaray, yeni sezonda da kadrosuna yetenekli gençleri katmak için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı takımın gündemine aldığı Osijek forması giyen Anton Matkovic için Avrupa'nın önemli takımlarıyla yarış halinde olduğu öğrenildi. on sekiz yaşındaki Hırvat golcüyü Galatasaray'ın haricinde İspanya'dan Atletico Madrid'de Sevilla, İtalya'dan da Napoli ve Milan'ın kadrosuna katmak istediği öğrenildi. Hırvat ekibinin genç oyuncu için beş milyon euro civarında bir bonservis beklentisi olduğu da gelen haberler arasında. bir doksan birlik Hırvat yeteneğin takımıyla olan kontratı iki bin yirmi altı yazında sona erecek. Galatasaray'a dev teklif. Galatasaray'ın yaz transfer sezonunda İngiltere Premier Lig ekibi Chelsea'den kiralık olarak kadrosuna kattığı ve on beş resmi maça ulaşmasıyla sözleşmesini iki bin yirmi beşe kadar uzattığı Hakim Ziyech'e Suudi Arabistan'dan çılgın bir teklif geldi. Sezon başında takıma katılan Hakim Ziyech, sarı kırmızılı formayla toplamda yirmi bir resmi maça çıktı. Faslı futbolcu söz konusu maçlarda sekiz kez gol sevinci yaşarken dört de asist yaptı. Fransız basınında çıkan haberlere göre Suudi Arabistan ekiplerinden El Şabab, otuz bir yaşındaki Faslı kanat oyuncusu için Galatasaray'a dev bir teklif yaptı. Haberin detaylarında yer alan bilgilere göre El Şabab Galatasaray'a on beş milyon euro önerirken Hakim Ziyech'e de iki yıl için otuz milyon euro net maaş önerdi. Güncel piyasa değeri dokuz buçuk milyon euro olan Süper Yıldız Galatasaray'a bedelsiz imza atmıştı. İşte yeni model Galatasaray. beş transfer, sekiz ayrılık. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray bir yandan yıldız transferleri yapmaya odaklanırken bir yandan da mevcut yıldızlarına gelen teklifleri ve kadrosundan gidecek oyuncuları değerlendiriyor. Öncelikli olarak ilk on bire doğrudan yüksek kalibrede katkı verecek bir sağ bek ve bir merkez orta saha transferi gerçekleştirecek olan Sarı Kırmızılılar ayrıca santrafor, kanat ve stoper bölgelerine de alternatif oyuncular almayı planlıyor. Sarı Kırmızılıların listesinde Casemiro, Rafael Varane ve Rafa Silva gibi dünya yıldızları bulunuyor. Galatasaray'ın sezon sonunda Zaha, Tete, Ndombele, Vinicius, Aurier, Nelson, Oliveira ve Halil Dervişoğlu'yla da yollarını ayırmak kararı aldığı öğrenildi.
Galatasaray'a genç golcü. Yeni sezon için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, genç oyunculara da yatırım yapmaya devam ediyor. Sarı Kırmızılı ekip on sekiz yaşındaki genç golcüyü radarına aldı. Sarı Kırmızılı takımın scout ekiplerinin detaylı araştırmaları sonucunda Emre Tezgel'i yakın markaja aldıkları öğrenildi. Tezgel'in bonservisi Stoke City'de bulunuyor. on sekiz yaşındaki forvet için olumlu bir rapor gelmesi halinde transferde harekete geçileceği de gelen haberler arasında. Genç oyuncu bu sezon kiralık olarak forma giydiği Milton Keynes Dons adına yirmi iki maça çıkıp yedi gol ve dört asiste imza attı. Emre Tezgel'in Stoke City ile olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona erecek. Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye dev transfer çalımı. Son şampiyon Galatasaray takımdan ayrılacak oyuncuların yerine daha iyilerini getirip üst üste üçüncü kez zafer elde etmek istiyor. Sarı Kırmızılılar Juventus'un yıldızı için Fenerbahçe ile karşı karşıya geldi. İtalyan basınından La Gazzetta dello Sport'ta yer alan habere göre Galatasaray ve Fenerbahçe, Juventus forması giyen Sırp futbolcu Filip Kostic ile ilgileniyor. İtalyan basınına göre Sarı Kırmızılılar bu transferde bir adım önde. Haberde ayrıca Kostic'e geçen sezon Suudi Arabistan'dan yoğun ilgi olduğu ancak otuz bir yaşındaki futbolcunun Massimiliano Allegri'nin özel talebi nedeniyle kulüpte kaldığı kaydedildi. Allegri ile yollarını ayıran Juventus'ta Kostic'in de takımdan ayrılması gündemde. Bu nedenle yetenekli futbolcunun temsilcilerinin transfer görüşmelerine başladığı ve başta Galatasaray olmak üzere birçok önemli takımla temas kurduğu öğrenildi. Tecrübeli futbolcunun Juve ile sözleşmesi iki bin yirmi altı yazında sona eriyor.